Yine Allah neyi sever neyi sevmez serisinden bir bölümdeyiz. Allah Celle Celaluhu Vallahu la yuhibbu külle keffarin esim buyuruyor. Allah nankörlükte, küfürde ve günahta ısrar edenleri sevmez. Rabbimiz Celle Celaluhu yarattığı kulu çok iyi biliyor. Kendi yarattı. Dolayısıyla zaaflarını da biliyor. İnsan dediğin hataya meyyaldir ve Rabbimiz Celle Celaluhu insanı bu haliyle kabul ediyor. Burada kaçınılması gereken tek bir şey var. O da nedir? Hatada ısrar etmek. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi bundan sakındırıyor. Yoksa Müslümanlar inanır ki zaten ilk insan Adem Aleyhisselam, ilk peygamber de Adem Aleyhisselam ve aynı şekilde ilk insan ve ilk peygamberin de dünyaya gönderiliş sebebi de bir hatadır. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu onlara cennette ve la takraba hâzihi şecerete buyurur. O ağaca yaklaşmayın diye. Nihayetinde bildiğiniz hikaye olduğu için kısa tutuyorum. Onlar da o Allah'ın yaklaşma dediği ağaçtan yerler. Sonrasında da Rabbimiz dünyaya gönderir. Onlar da Rablerine yakarırlar. Gâlâ Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Ya Rabbi biz nefsimize zulmettik, hata işledik, bağışlanma dilerler. Rabbimiz de Celle Celaluhu onları bağışladığını ifade eder. Bu hikayeyi çok uzatmıyorum ama bu hikayeden anlamamız gereken en önemli mesele nedir? En önemli mesele insan hataya meyyaldir. İnsan yaptığı bir hatanın sonucu olarak dünyaya gönderilmiştir. Dolayısıyla biz de insanı kabul ederken nasıl kabul etmemiz gerekir? O yaratılışındaki bu eksiği de bu noksanlığı da bilerek kabul etmemiz gerekir. Yoksa ne oluruz? Yoksa bu dünyada yalnız kalırız. Mükemmelliyetçi insan olmak diye bir tabir vardır. Bazıları öyle derler. Ben mükemmelliyetçiyim diye mesela. Öyle bir şey arayan insan bu dünyada aradığını bulamayacak. Neden? Çünkü insan dediğin kusurlu olur. Yani bir insan hatasız bir eş aradığında eşsiz kalır. Hatasız hanım arayan hanımsız kalır. Hatasız koca arayan kocasız kalır. Hatasız hoca arayan hocasız kalır. Dost arayan dostsuz kalır. Dolayısıyla burada çok önemli bir mesele var ki insan hataya meyyaldir. Peki bunu nasıl yönetmek gerekir? İnsan ayağı topallar, düşebilir, kalkabilir. Bazen ayağa kayabilir, bazen göz kayar, bazen kulak kayar. Dolayısıyla bunlar olabilecek şeyler ama insandan beklenmeyen şey, terbiye etmesi gereken şey bir hatada ısrar etmemesidir. Bakınız Rabbimiz Celle Celaluhu hatada ısrar edenleri sevmem buyurduğu gibi tam tersi olarak da takva sahibi olan insanların tanımını yaparken Ali İmran suresinde şöyle beyan eder. Vellezine, o kimseler ki, o kimseler ki diye bahsettiği yukarıdaki takva sahibi kimselerdir. Takva sahibi kimseler şöyle kimselerdir buyurur.
İzâ fa'alû fâhişeten. Onlar fahiş bir fiil işlediklerinde, yani hata ettiklerinde. Şimdi diyeceksiniz ki takva sahibi olan insan hata mı işlermiş? İşte işlermiş demek ki. Rabbimiz kitabında böyle buyuruyor. Onlar böyle bir şey işlediğinde evzalemû enfusehum ve nefislerine zulmettikleri vakitte, yine burada günah işleyerek zulmettikleri vakitte demektir. Zekerullah. Onların özelliği neymiş? Hata işlememek değil, bir hatayı işlediğinde derhal Allah'ı hatırlamak, festagferu lizunubihim ve o işledikleri günahtan dolayı Allah'tan özür dilemek, af dilemek, tevbe etmek. Yani bir insandan hatasızlık değil, hatadan döndün mü de Allah Celle Celaluhu onu zaten yine büyük insanlar, güzel insanlar kategorisinde değerlendiriyor ve takva sahibi insanlar içerisinde zikrediyor. Takva sahibi olan kimsenin özelliği neymiş? Velem yusirru. Onlar ısrar etmezler. Velem yusirru ala ma faalu ve hum ya'lemun. Onlar yapmış oldukları hatalarda ve günahlarda ısrar etmezler. Yani bir insanın hatada ısrar etmemesi doğru bir mümin, doğru bir insan, doğru bir Müslüman olduğunun da alametidir kardeşlerim. Dolayısıyla biz hata yapanı değil, hatayı nasıl yönettiğine bakalım insanların. Hatadan sonra ne yaptığına bakalım. Yani bir hata işleme biçimi var ki o hatayı işlemek o insanda hiçbir rahatsızlığa sebep olmuyor. En büyük hata budur kardeşlerim. Malumunuz büyük günah var, küçük günah var. Büyük günahların içerisinden bir tanesi de nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Büyük günah senin kolaylıkla işlediğin günahlardan bir tanesidir. Herhangi bir tanesi olabilir ama en basit gördüğün günah, en basit gördüğün bir yanlışlık, onu basite aldığın için o büyük olabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl buyurur? La sagira ma'al ısrar ve la kebira ma'al istiğfar. Israrla küçük günah küçük kalmaz. İstiğfarla da büyük günah büyük kalmaz. Eğer bir hataya ısrar ediyorsan o hata küçük bir hata da olsa hatada ısrar büyük günahtır kardeşlerim. Dolayısıyla hataya, günaha bakış açımız böyle olması lazım. Küçükse de önemlidir, büyükse de önemlidir. Yanlış yanlıştır. Küçükse de ısrar etmemek gerekir, büyükse de ısrar etmemek gerekir. İnsan basit basit bazı şeyler ama alışkanlık haline getiriyor. Bir süre sonra o yaptığı yanlışlık onu hiç rahatsız etmiyor. İşte Allah'ın en sevmediği şeylerden bir tanesi bu. Yani bir yanlışı sürekli de yapıyor olsan, Allah hepimizi böyle şeylerden muhafaza etsin. Yine her seferinde o rahatsızlığı duymak gerekir. Her seferinde beni bundan kurtar diye Rabbimize yalvarmamız, yakarmamız gerekir kardeşlerim. Yoksa, yoksa onu artık küçük değil büyük bir şey haline kendimiz getirmiş oluruz. Allah muhafaza etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurur. Yaptığı bir hatayı yanlış olduğunu bile bile yapmakta ısrar edene yazıklar olsun.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yazıklar olsun dediği şeyden şiddetle kaçınmak lazım. Rabbimizin ben sevmem dediği şeyden şiddetle kaçınmamız lazım. Burada konuştuğumuz hakikatler vesilesiyle hatalarımıza, günahlarımıza bakış açımızı yeniden bir güncellememiz gerekir. Hatasız insan aramayız. Kendimizde de böyle bir hatasızlık hiçbir zaman düşünemeyiz. Ama ne var? Hatalarımızı yönetebiliriz. Hatalarımıza karşı doğru tavır alabiliriz. O da nedir? Hatalardan dönmek, tevbe etmek, istiğfar etmektir. Buna özel bir bölüm çekeceğim için işin o kısmına girmiyorum. Ama şu kısmı özetleyebiliriz. İnsan hataya meyyaldir. İnsandan beklenen hatasızlık değildir. Allah Celle Celaluhu insanı hatasız tasarlasaydı o zaman istiğfar diye bir şey olmazdı, tevbe diye bir şey olmazdı, af diye bir şey olmazdı. Dolayısıyla biz insanı böyle kabul etmemiz gerekir. Sosyal ilişkide bulunduğumuz insanları da hep bu kategoride değerlendirmemiz gerekir. Yani bir an mükemmelliyetçi bir insanım ve asla hatayı kabul etmem diyen insanı Allah hatalarıyla deneyebilir. Onu öyle bir sakar hale getirir ki hiçbir işi mükemmel yapamayacak hale getirebilir. Dolayısıyla biz insanı asla bu şekilde daraltmamamız lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu kuluna bu musamahayı gösteriyor. Öyleyse biz de gösterelim. Yani birazcık hem evlatlarımıza karşı, eşlerimize karşı, çalışanlarımıza karşı, talebelerimize karşı, hocalarımıza karşı biraz daha tahammüllü olmamız gerekir. Yani hangi meslekten olursa olsun, hangi cinsten olursa olsun hata yapmış olabilir. Hatayı yaptıktan sonra ne yapmış? O kısımda çok önemli. Malum kanunlarda bile insan en büyük suçları dahi işlese, suçu işledikten sonra yapmış olduğu tutumlar eğer iyi tutumlarsa cezayı hafifletir. Bütün kanunlarda bu böyledir. Neden? Çünkü bir hata işledi ama hatanın üzerine başka hatalarla gitmedi. Hatadan sonra güzel davranışlar, doğru davranışlar sergiledi. Dolayısıyla bu bütün kanunlarda dikkate alındığı gibi Rabbimizin indinde de dikkate alınan bir şeydir. Hatayı yaptı da sonra ne yaptı derler. O hatayı yaptı sonra ne yaptı? Özür diledi, af diledi, vazgeçti, bir daha da yapmadı. E bu adam neredeyse o hatayı yapmadı demektir. Et-tâibu mine'z-zenbi kemellâ zembele. Günahından dönen işlememiş gibidir.